Merhaba, Bunu da mı yapmayalım T V'ye hoş geldiniz. Bugünün konusu boşanma. Boşanma bir evliliğin sona ermesi anlamına geliyor. Peki çocuklar için de aynı anlama geliyor mu? Bugün bunu konuşuyor olacağız. Burcu Hocam, eşimle sık sık tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Çocuğum da bunların hepsine şahit oluyor. Ama çocuğumun da üzülmesini istemiyorum. Ne yapalım? Boşanmayalım mı? Bunu da mı yapmayalım diye size sormak istiyorum.
<laughs> Bu defa yapalım. Ee, bir çocuğun mutsuz bir evliliğe şahit olarak kavga edilen, e, mutsuz bir anne babayla büyümesindense boşanmış bir ailenin çocuğu olması daha sağlıklı. Ee, tabii ki evlilik birliğinin bitiyor olması eşlere böyle görünüyor olabilir ama çocuk açısından farklı algılanıyor. E, çünkü çocuk sanki artık anne babası onun anne babası olmayacak, artık onu sevmeyecek e, ve aralarındaki problem sanki ondan kaynaklanıyor gibi hissediyor. E, ve bu durumda anne babasının arasının bozulmasının tamamen kendisine bağlı olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla bu süreci sağlıklı yönetmek aslında çok kıymetli. Eğer anne baba arasında problemler varsa boşanmak tabii ki de gayet sağlıklı bir durum. Ee, önemli olan bu süreci sağlıklı yönetebilmek ve çocuğa bunu doğru biçimde açıklayabilmekten geçiyor.
Peki ben bir anne olarak çocuğumla baş başa mı bu konuyu konuşmalıyım? Yoksa babası da eşlik mi etmeli? Çocuğum kimin evinde kalmalı? Bu süreci nasıl yönetmeliyim?
Şimdi tabii ki küçük yaşlardaki çocukların anneyle kalması doğru bulunuyor. Hem yasal hem de psikolojik açıdan. Ee, ama burada her ailenin kendi dinamikleri farklı olduğu için e, buna eşler birlikte karar vermeli aslında. E, açıklamanın yapılması kısmına gelince de eşlerin arasındaki iletişimin sürüp sürmemesi burada çok kıymetli. Eğer yani bazen çok büyük tartışmalarla gerçekten bir daha karşı karşıya gelemeyecekleri bir biçimde eşler ayrılabiliyor. Dolayısıyla böyle bir durumda illaki anne baba karşısına oturun açıklama yapın gibi bir öneride bulunamıyoruz. E, ailenin dinamikleri içerisinde en doğru olanı yapmayı öneriyoruz. Eğer iletişim devam ediyorsa eşler arasında tabii ki annenin ve babanın çocuğun karşısına geçip e, bir açıklama yapması doğru. <clears throat> Bu açıklamayı da nasıl yapacaklar? E, biz annen ve baban olarak e, seni çok seviyoruz ve biz senin annen baban olmaya devam edeceğiz. Ama artık eş olmayacağız, aynı evde yaşamayacağız. Sen işte annenin ya da babanın evinde kalacaksın. Ee, orada bir odan olacak. Ee, işte şu şu günler onda olacaksın, onunla gezeceksin. Ama istediğin her zaman yine onu arayabileceksin, onu görebileceksin. Ee, ve kalan günlerde de buradaki hayatımıza devam ediyor olacağız ee, gibi aslında çocuğun aklında soru işareti yaratabilecek temel belirsizlikleri ortadan kaldıran bir açıklama yapmak gerekiyor.
Tabii bu açıklamayı yapmadan önce eşlerin e, bu konuda bir karara varmış olması ve çocuğun önünde ortak bir tutum gösteriyor olması çok kıymetli. E, o anda yaşanacak anlaşmazlıklar da çocuğun zihninde belli belirsizlikler oluşturabilir. Yani temelde boşanmak e, bir çocuğun hayatının e, devamında onunla birlikte gelecek şartlardan biri. Ve buna uyum sağlama becerisi de çocuklarda, bütün insanlarda tabii ki var. Önemli olan ortamı sağlıklı bir biçimde yapılandırıp bu açıklamayı sağlıklı bir biçimde yapıp çocuğun zihninin belli belirsizlikleri yanlış bilgilerle doldurmamasını sağlamak. O yüzden anne babanın sağlıklı bir şekilde yürüttüğü boşanmalarda çocukların üzülmesi, işte travmatize olması gibi durumlara rastlanmıyor diyebiliriz. Tabii ki belli faktörler hariç.
Tabii ki bu durumlar aileden aileye, çevreden çevreye değişkenlik gösterebilir. Ancak tıpkı bir evliliğin olması gibi boşanmak da gayet sağlıklı bir süreçtir. Doğru olan bunun çocuğa nasıl aktarılacağıdır. O zaman bu haftalık bu kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.